Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün güzel bir video çekiyoruz. Falaka istediğiniz gibi. Cellat benim. Soruları bunlara soruyorum. Cevapları da bundan alıyorum bunlardan. Şimdi kardeşim anlat. Derdini anlat.
Vallahi bu işi dayak yiyecek gibimize geliyor. Vallahi. Bilemiyorum, yarın işe de gideceğiz ama bu ayaklarla nasıl gideceğiz bilmiyorum. <laughs>
Sen konuş.
Allah bizi götürmeyecek herhalde besbelli.
Bakalım.
Arkadaşlar e, bizim bir arkadaş fok balığı yapıyor. Fok balığı hareketi yapıyor.
He.
Kardeşim şöyle bir öne gel.
He, gel.
Bir fok balığı yap kardeşim. Arkadaşlar çok güzel fok balığı yapıyor. Bunların fok balığı oluyorsa bunu kutuplara yollayacağız.
Yok. Yok ya, köpek balığı da var.
Bakayım yok. Köpek balığı olmaz.
Yok vallahi olmaz. Köpeği olabilir.
Fok. Tamam arkadaşlar. Şimdi hazırlık yapıyoruz. Diğer videoya geçiyoruz. Burada kesiyoruz. Arkadaşlar sopanın yerine boruyu tercih ettik. Bakalım e, kim bilebilecek, kim bilemeyecek, kim yiyecek, kim galip olacak. <laughs> Şimdi bizim ajantayı açalım. Ajantada çok şeylerimiz var.
Ajanda oğlum, ajanda.
Ajanda kardeş. Arkadaşlar ilk soruları. Balina kaç yaşına kadar yaşar? Sorayım bakayım. Bir sayı tut.
Yüz.
Sen? Ufuk kardeş.
Şimdi bu yavşak yüz dediyse yetmiş.
Şimdi cevabımız e, ne kim bilir biliyor musun?
Cevabı da bulamıyorum.
Yok buldum. elli.
O zaman ben bildim.
elli.
<laughs>
Gösterebilirim kanka. elli. Şimdi kardeşim bu belli. Şimdi düz tut.
Ama adam, adam yetmiş dedi oğlum.
Tamam, sen de yüz dedi.
yetmiş değil sen yüz dedin. elli yaşında kim yakın olursa.
En yakın benim.
En yakın kim?
Ben.
Adam bak elli, yetmiş.
Bu iş orada bitmiş.
Asıl.
Düz tut. Düz tut kanka.
Oğlum bak.
Arkadaşlar geliyor. Hırsımı buradan alıyor. Acıyacak. Acı çektirmeden yok buradan. İkinci soruya geliyoruz kardeş. Dünyada kaç kıta vardır? Çok güzel kaynaklardan buldum arkadaşlar, araştırdım. Ben bile bilmiyordum aklıma.
otuz.
Sen
kırk.
aşağı in. Aşağı in kardeşim.
yirmi beş.
Sen son.
on beş.
Öyle sormayayım size. Tamam mı? Ee, çok uzak kaçıyor. İkiniz de çok uzak kaçıyor. Tamam mı? Birden ona kadar bir sayı tutun.
sekiz.
Sen?
beş.
Alper yedi kıta var.
<laughs>
Sen sekiz. Sen sekiz mi dedin?
Bu beş.
Ben beş dedim.
Ben sekiz ben dedim. Bu beş dedim.
sekiz dedin, sen beş dedin.
Evet.
Bu daha yakın.
Asıl. Asıl.
Bir sayı. Oğlum niye bilemiyorsun sen?
Ya başlarım şimdi ama aynı.
Arkadaşlar ikinci. Kanka ha ben sana bir bak güzel bir kıyak veriyorum size.
Sakin kardeşim.
Aç birleştir kanka. Uuu, yaktı. Kardeşim üçüncü soruda geliyor. Bir adam dünyaya, ya dünyayı kaç günde turlamıştır?
Hadi arkadaşlar cevapla. Gün olarak.
Önce Ufuk'tan cevap istiyorum.
Ben mi?
He, tamam.
Kaç günde bir adam?
He.
Peki bunu uçakla mı, arabayla mı, deniz, gemiyle mi?
Oğlum. Oğlum, oğlum bak. Kaç günde?
Tamam.
Anladın mı?
Dünyada havadan mı gitti, karadan mı gitti, sudan mı gitti?
Oğlum bunu sorma. Adam belki atla gitti, belki yürüme gitti.
İşte yani.
Ben nereden bileyim kardeş, adamla ben gitmedim ya dünyayı turuna. Ben gittim mi arkadaşlar?
O zaman üç yüz elli gün.
Sen kardeşim.
yüz elli.
Oğlum bir insan yüz elli nasıl gidiyor oğlum?
Sen kaç dedin? Sen kaç dedin?
üç yüz elli dedim ben.
Sen kaç dedin?
yüz elli.
Sen kaybettin kardeşim.
<laughs> Kaç gün?
üç yüz otuz dört. Niye oğlum? Yakın gitseniz arkadaşlar.
Ya oğlum yakın mı uzak mı nereden bileyim ben ya?
Arkadaşlar. Tamam.
Oğlum yüz küsür günde nasıl atlayacak adam ya?
Yavaş.
Sen çok güldün diye.
Hani vuruyorsun lan?
Sen çok güldün diye.
<laughs> Allah Allah.
Sen çok güldün diye. Şimdi arkadaşlar dördüncü soru. Oy. <clears throat> Bunlar acı çekmekten bıkmadı, ben vurmaktan bıktım arkadaşlar.
Ya diyeceğim.
Saatte iki, bak arkadaşlar soruyu soruyorum.
Soruyu neler?
Tamam. <laughs> Soruyu dinle lan.
<laughs> Sallama.
Adam vur lan bir tane daha.
Soruyu neler?
Sen vur.
Vallahi vururum ha.
Ulan vur bir tane.
Ha.
Oğlum boru var lan adamın elinde.
Saat, saatte iki kere ama saniyede bir kere meydana gelen hangi harftir?
Harf mi?
Harf.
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 Harf. O.
Saat, tekrar söylüyorum, saatte iki kere ama saniyede saniyede de bir kere meydana gelen nedir? Harf olarak.
A.
A. Sen ne diyorsun? He? Söyle.
Harf olarak değil mi?
He.
Ne bileyim, ölçmedim ki. Çarpı.
Bu sefer Alper kardeşimiz bildi.
Tamam neymiş?
A.
Bu ne biçim şeymiş oğlum?
A oğlum.
Saatte iki kere.
Ee, soruya bakalım. Saatte iki kere ama saniyede bir kere meydana gelen nedir?
Aa ben ters anlamışım. Tamam. Yavaş vur döverim. Amına koyayım çocuğu.
Yani neyse arkadaşlar, küfüre karşıyız.
<laughs> Evet.
Ee, Baba bir soru yazmışız.
Üç defa yedim.
Soruyu bunu kim yazdı?
Az daha yiyeceğim. Az daha yiyeceğim ya.
Hiç mi bilmediğiz bu soruyu?
Soru ne?
Oğlum çok uzun lan. Bu bir, iki, üç, dört, beş.
Bir dur lan. Hocam ayağını indiriyor hocam.
Lan.
La, la bir dur be.
Lan.
Aa, bana ne vuruyorsun lan?
Pardon kanka. Ben ona vuruyordum.
La bir dur be oğlum.
Tamam. Yani ne nasıl diyeyim size? Tenis topu atıyorlar.
Tamam.
Tamam mı? Hiçbir yere değmeden geri geliyor. Yani ben top atıyorum. Tenis topu.
Tamam.
Hiçbir yere vurmadan, çarpmadan bana geri geliyor. Şimdi soru. Şimdi kardeşim var.
İpucu falan var mı oğlum?
Size böyle bir soru vereyim. Bu soruyu bulamazsınız. Topu yan mı atmışlardır? Alttan mı atmışlardır? Yukarı mı atmışlardır?
Alttan.
Alttan sen. İkiniz de bilemezseniz ikiniz de yiyoruz. Yiyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Baba.
Yukarıdan lan.
Ee, doğru cevabımız Ufuk Bey verdi.
Mantıklı cevap oğlum çünkü hiçbir yere değmeyecek, geri gelecek top.
Ha.
Alttan attım mı geri gelmez ki.
Top yukarı atılmış olur diye.
Salak.
Ama bir dakika.
Yukarı gitti mi yer çekimi denk gelir.
Oğlum baş alttan attığın zaman yukarıdan bir daha geliyor ama.
Kanka bak topu kanka hiçbir yere vurmadan. Bak direkt sen karşındaki adam da vurmayacak.
Vurmayacak hiçbir yere.
Ha ben soruyu yanlış anladım o zaman.
Ben söyledim ya ama.
Ne?
Aç kardeşim ayağını.
Bana vurayım.
Ya
Arkadaşlar sizin için.
Hadi benim.
son
Arkadaşlar son sorumuz. Son sorumuz.
Son sorumuş.
Sormuş. Konuşamıyoruz. Türkiye'de olan ilin harfleri aynıdır. Hangi ildir? Ee, size bir ipucu kardeşim. Başları A, birinin birinin S. Kalanı doğru.
Nasıl doğru?
Birbirine çok. Kanka nasıl diyeyim? Birin bak. Bak bir de okuyorum. Türkiye'de olan ilin harfleri aynıdır.
Tamam. Tamam.
Hangi ilimizdir bu?
Tamam.
Şimdi biri ilk harfi A bir, bir ili, diğer ilinde S.
Tamam.
Kalanı birbirine çok benziyor. Hepsi aynı. Bulun.
İpucu. O, o kadar okumuş olsam ben onu çoktan ODTÜ'de okumuştum.
Oğlum veriyorum ya. Ya kardeşim bak sana ne diyorum? Hiç Türkiye'de ilimiz diyor.
S.
Tamam.
Bak ilk başı Allah razı olsun.
<laughs>
Ha.
Arkadaşlar biz kanka bak ilk harf sormuyorum sana.
Aferin.
Sana diyorum ki bak hangi ilimiz aynı, e, Türkiye'de olan il, ilin harfleri hangi hangisidir yani?
Allah aşkına şunu yazan bir gelsin okusun ne olursunuz ya.
Tamam dur. Şimdi hayır kanka diyor ki bak
Türkiye'de bir ili var kardeşim, tamam.
iki tane il isimler aynı, sadece baş harfleri değişik.
Tamam. Heh.
Bana bunu söyle. Hangi il? İki il birbirine çok benziyor. Bana bunu söyle.
S var kanka bende.
Birinin harfi S, birinin A.
Tamam ben S diyorum.
Öyle değil salak.
A.
İki ilin, iki ilin, Türkiye'de iki ilin baş harflerinin biri A, diğeri iki S.
Tamam.
Devamları aynı.
Ha, devamlar aynı.
Hmm.
Arkadaşlar e, işten geldik, çok yorgunum. Onun için akıl basmıyor. Bu, bu çok yorulmuş bugün.
İstanbul.
Bir ipucu ver kardeşim ya.
İstanbul.
Yemin yok. A, S, oğlum adam S, A, B bir şeyler ver.
Evet, tamam.
İ ne?
Ankara.
Birinin A olanın yanına K koyun, S olanın A koyun.
Ne ne ne?
Bak, iki tane ilimiz, il veriyorum sana. Bir, iki ilin şeyleri e, A'nın yanında K var.
Tamam.
Ak, birinin sağ.
Evet. Sağ.
He.
Aksa doğal kazanası.
Anasının nikahı. Ürün yerleştirmesi koydum lan videoya. Aksaray. Salladım oğlum sana bilmiyorum.
Ay bilemem. Bilemem. Düşünün siz.
Aksaray.
Sayıyoruz kardeşim, say.
Sakarya. Salladım ama <laughs> ne bileyim bu aklıma geldi.
Sen Alper.
O aklıma geldi.
Sakarya'yı ben diyecektim de sen aldın ağzımda.
Geçti.
İstanbul diyeyim bari.
Oğlum ne alakası var? Bak ipucu veriyorum sana.
Ne bileyim oğlum.
Dayak yeme diyorum oğlum.
Oğlum İstanbul'la ne alakası var?
<laughs>
İstanbul'un başka bir... Bak iyi, iyi mi vurdum?
Bir A değil.
Tamam Ankara diyorum o zaman oğlum, daha ne diyeyim ben ya?
Oğlum A'nın yanında K mi var?
Ha.
Ne olması lazım Ankara olması?
Ak. Biri ak. Biri sağ.
Sağ.
Aksa.
Kopya vereyim mi? Bak bak buraya bak. <laughs>
Tamam, taş kağıt makas yapın.
Tamam.
Ben niye kalbime veriyorum oğlum?
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Alper on saniye var kardeş. Artık yeter.
Oğlum daha ne?
Bir, iki.
Tamam Aksaray diyeyim ya.
Aksaray diğeri.
Diğeri?
Ne bileyim oğlum ya.
Kardeşim Aksaray ve Sakarya. Şimdi A, bak A'sı var, birinin S var.
Bastım. Ha yok basamamışım.
Ak, kalanı birleştir, hepsi doğru.
O zaman ben bastım.
Bastı.
Tamam.
Şimdi kardeşim son soruda ajantamızı kapatıyoruz. iki bin on beş yazıyor. Biz iki bin on beşte geliyoruz.
Bunu yazan daha yazmasın.
Ha. Arkadaki kamerana, kameraya söylüyoruz. Ee,
Kardeşim beni vurmayın.
Allah düşeceğim.
Buna vur.
şimdi Alper bir dayak daha hak
Buna vuracağım. <laughs>
Tolga.
ediyor.
Buna vuracağım.
Bak ben sana söyleyeyim.
Ama! Işık kırdı, ışık.
Pardon, pardon.
Kardeşim benim.
Arkadaşlar bu videonun ikincisini istiyorsanız e, kamera arkadaşımız e, doğru yazacakmış.
Kardeşim benim.
Doğru değil, ben yazacağım bu sefer.
Tamam kardeşim sakin.
Arkadaşım bu kadar böyle yazı yazılmaz.
Akıllı bırak.
Ondan vurmaz oğlum bundan.
Yok lan yolda vurma, acı o zaman.
Böyle bak.
Acı acı.
Arkadaşlar diğer, diğer seferde ikinci videomuzda kemerle yapacağız.
Kalk lan. Kalk lan.
Dur oğlum.
Kalk.
Sonra bunu e, diğer pazar e, video gelecek arkadaşlar. Başka bir şey. Diğer videoda ne olacak biliyor musun? E, oh, balığı.
Fok balığının yalnızlığını konuşacağız. <laughs>
Yok arkadaşlar, diğer e, videomuz
Çenemi çalmışlar.
Köylerde oynadığımız körebeye benzer bir oyuna ama şey şey siz biliyor musunuz şey?
Kör tuttuğunu yok, o değil. O değil, o değil, o değil, o değil.
Yok değil o.
Ha gördük sana.
Bu, bu arada kör ben oluyorum, siz kaçacaksınız.
Yok yok şey oynayacağız. Arkadaşlar simit oynayacağız. Köylerde oynarız.
Simit olur.
Güzel halkalar halka yapıyoruz.
Yanında kola var mı?
Ha, bir de normal şey yaparız.
<laughs> Ay, ayran
Yani üçgen şeklinde desenler de yaparız.
Ayran olur.
Cinli yerleri de gideriz. Sıkıntı yok canım.
Ee, bin aboneye ulaştığımız zaman e, cinli bölgelere gideceğiz. Arkadaşlar cin cinli bölgeye çekeceğiz. Güzel bir video olacak istiyoruz. Sana, sanıyoruz. Arkadaşın bildiği bir yer. Güzel bir yermiş. Bakalım cinli varlıklarla.
Baya bayağı bir bayağı bir kötü.
İnşallah, inşallah bizi çarpmaz. Ulan.
Kardeşim sikke var mı sikke gideceğimiz yerde?
Yok, Mürşit Süleyman'ın yüzünü taksak yetiyor.
Ee,
Kardeşim abdest almayı biliyorsun değil mi?
Yok ya bilmiyorum.
<laughs> Ne biçim konuşuyorsun lan yavşak?
Benim Allah'a inancım yok. Tövbe estağfurullah. Oğlum sen böyle bir konuşuyorsun ki.
din, dinin taş şartı mı diye sordular.
<laughs>
Arkadaşlar burada kesiyoruz. Te- çok teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Ee, e, unutmayın.
Yorum ve like atmayı unutmayın.
Her şey sizin için.
Abone olmayı da unutmayın.
Burada komik videoları olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bırak artık şunu. Bırak.
Boru benim artık benim benim oldu.
Boyunu ameliyattan alacağız artık, ameliyattan.
Ben bunu artık e, ben bunu bir şey yapacağım. Kolye.
Tamam hadi ya.
Kapatıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.